Metanet'in zamansız bilgeliğini ve günlük yaşamlarımızdaki pratik uygulamalarını keşfedeceğimiz kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünün videosunda ilişkiler alanını derinlemesine inceleyeceğiz ve akıllı erkeklerin benimsemesi gereken 9 ilkeyi açıklayacağız. Metanetli bir felsefe geliştirmeye hazırsanız bu anlayışlı ilkelere geçmeden önce doğru yerdesiniz. Abone ol düğmesine bastığınızdan, bildirim zilini çaldığınızdan ve bu videoyu beğendiğinizden emin olun. İlişkilerinizde metanetin gücünden yararlanmaktan heyecanlıysanız videoyu beğenmenizi öneririm. Şimdi birlikte bu yolculuğa çıkalım ve akıllı erkeklerin kadınlarla yapmaması gereken 9 şeyi metanetli bilgelik merceğinden keşfedelim. Birini, geçmişinizi koruyun. Geçmişinizin her ayrıntısını, özellikle de zorlayıcı kısımlarını paylaşmak, karşılaştığınız her sırrı ve zorluğu göstermek gibidir. Ed Nisha'nın eski fikirlerin geri gelebileceğine dair içgörüsü, çok fazla şeyi açığa vurmanın potansiyel risklerini vurgular. Geçmişinizi kişisel ve korumalı bir şekilde paylaşın. Sadece hikayenizin sizi dayanıklı kılan ana kısımlarını koruyun. Yalnız kalma korkusuyla yüzleşin. Aristoteles'in kendini bilmenin tüm bilgeliğin başlangıcı olduğu düşüncesi, yalnız kalma korkusunun önemli olduğunu vurgular. Yalnızlık korkusu sizi yanlış yola sürükleyebilir. Yalnız olmak, yalnızlık anlamına gelmez. 3. Zamanınızı akıllıca yönetin. Seneca'nın hayatın kısa olmadığı ama çoğunu israf ettiğimiz gözlemi, zamanınızı boşa harcamamanız gerektiğini belirtir. Zamanınızı geri alın. Çünkü size ait olan bu zaman mutluluk getiren faaliyetlerde kullanılmalı. 4. Başarılarınızı kutlayın. Epikuros, sadece başkalarından hayranlık aramamız gerektiğini değil, aynı zamanda kendimize de hayran olmamız gerektiğini öğretir. Başarılarınızı kutlayın ve küçük zaferlerin bile takdir edilmesi gerektiğini unutmayın. 5. Akıl sağlığınızı koruyun. Başkası için ruh sağlığınıza zarar vermek, onu sıcak tutmak için evinizi yakmak gibidir. Zihinsel sağlığınıza zarar vermemeli ve mutluluğunuzdan taviz vermemelisiniz. Kontrolü yeniden ele alın ve zihinsel dayanıklılığınızı güçlendirin. 6. Kendinize karşı dürüst olun. Albert Chu'nun başkaları hakkında endişelenmemekle ilgili bilgeliği, kendinize karşı dürüst olmanın önemini vurgular. Sevmediğiniz şeylere evet demek, başkalarını memnun etmek için boğucu bir maske takmak gibidir. Hayır demeyi öğrenin ve hayatınızı özgün bir şekilde yaşayın. 7. Başkaları için yolunuzu feda etmeyin. Seneca, fazla yerde olmaya çalışmanın gerçekte hiçbir yerde olmaya eşdeğer olduğunu belirtir. Başkalarının beklentilerine uyarken kendi hedeflerinizi gözden kaçırabilirsiniz. Kendi yolunuzu takip edin ve benzersizliğinizi kucaklayın. 8. Önceliklerinizi belirleyin. Arkadaşlarınız ve ailenizle bağlarınızı sürdürün.
Platon'un insanların büyümenize yardımcı olabilecek veya büyümenizi engelleyebilecek toprak gibi oldukları analojisi bu bağların önemini vurgular. Destek ağınızı bozma riskine girmeyin. 9. Takıntılı bağlılıktan kaçının. Marcus Aurelius, birine aşırı takıntılı olmanın dengenizi bozacağını belirtir. Aşırı odaklanma, hayallerinizin ve benzersizliğinizin kaybolmasına neden olabilir. Kontrolü yeniden ele alın ve kendi güneşiniz gibi parlayın. Metanet'in ilişkilerle buluştuğu bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Stoacı ilkeleri benimsemenin cinsiyete özgü kurallarla ilgili olmadığını unutmayın. Hayatın her alanında karşılaştığımız zorlukları aşan bir zihniyet geliştirmek hakkında, umarız ilişkilerde farkındalık ve erdemle nasıl yön bulacağınız konusunda değerli bilgiler bulmuşsunuzdur. Eğer bu metanet ve ilişkiler keşfinden keyif aldıysanız, beğenmeyi, paylaşmayı ve zihni zenginleştiren daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve sorularınızı aşağıdaki yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Bir dahaki sefere kadar akıllı kalın, metanetli kalın ve amaç ve huzur dolu bir hayata doğru yolculuğunuza devam edin.